Kıymetli dinleyiciler, kıymetli dostlar. Bugün Bediüzzaman Said Nursi'nin muazzam eseri Risale-i Nur Külliyatı'nda tam olarak neyi açıkladığını anlamaya çalışacağız inşallah. Bu sadece bir kitabı incelemek değil, iman, kainat ve insanlık maceramıza dair derin bir yolculuğa çıkmaktır. Risale-i Nur, öncelikle ve en önemlisi iman hakikatlerini akıl, kalp ve ruhun tüm duyularına hitap ederek ispat eden bir tefsirdir. Çağımızın en büyük hastalığı olan iman zayıflığı ve şüpheye karşı Kur'an'dan aldığı ilaçlarla bir şifa kaynağıdır. Bediüzzaman bu eserleri yazarken asrımız insanının aklına takılan "Nereden geliyorum, nereye gidiyorum, beni kim gönderdi, bu kainatın anlamı nedir?" gibi temel sorulara Kur'an'ın ışığında ikna edici, akli ve kalbi cevaplar vermiştir. Bediüzzaman, imanı sadece taklidi bir inanç olmaktan çıkarıp tahkiki bir mertebeye yükseltmeyi hedefler. Yani sorgulayarak, araştırarak, delilleriyle bilerek bir iman. İşte bu noktada Risale-i Nur bize kainatı bir kitap gibi okumayı öğretir. Her bir varlık Allah'ın isim ve sıfatlarını tanıtan bir ayet, bir kelimedir. Sözler eserinden bir alıntıyla bu hakikati dinleyelim. Nasıl ki bir harf katipsiz olamaz, öyle de şu kainat denilen Kur'an-ı Kebir'in harfleri hükmünde olan mevcudat dahi o harflerin Fatır-ı Zülcelal'inden başka olamaz. Her bir mevcut bir mektup gibi, bir kelime gibi manalar ifade eder. Manasız, sahipsiz, tesadüf oyuncağı olamaz. Gördüğünüz gibi Bediüzzaman bize bir hurmanın çekirdeğinden güneş sistemine kadar her şeyin sanatkarını tanıttığını anlatır. Peki bu eser sadece teorik bilgiler mi verir? Hayır. Risale-i Nur aynı zamanda insanın iç dünyasına inerek onu manevi hastalıklardan arındırmayı ve ahlakını güzelleştirmeyi hedefler. Üstad, nefis, haset, kibir, ucub, dünya sevgisi, tevekkülsüzlük gibi hastalıkları teşhis eder ve Kur'an eczanesinden reçeteler sunar. Lemalar adlı eserinde insanın mahiyetini ve vazifesini anlatan çarpıcı bir alıntı. Ey insan! Sen bu dünyaya yalnız güzelce yiyip içmek, keyif sürmek veya şöhret ve gafletle oyalanmak için gelmedin. Belki senin ömrün çok kıymettardır. Her dakikası ebedi, daimi bir hayatın temellerini atmak için bir fırsattır. Sen bu dünyaya ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için geldin ve şu kainatın yaratıcısına iman ve ibadet ile abd olmak için geldin.
Bu sözler bize sıradan bir hayatın ötesinde yüce bir amaç için yaratıldığımızı hatırlatır. Risale-i Nur bu amacı unutan modern insana kaybettiği kimliğini ve asil vazifesini iade eder. Bir diğer mühim nokta ise Risale-i Nur'un Kur'an'ın etrafında örülmüş olan şüphe ve itirazları mantık kılıcıyla parçalayıp dağıtmasıdır. Materyalist, ateist ve agnostik felsefelerin iddialarına karşı son derece sade, anlaşılır ve güçlü cevaplar verir. Özellikle haşir, yani ahiret inancı, kader, cennet ve cehennem gibi imanın temel rükünlerini en inatçı şüphelere karşı bile sarsılmaz bir şekilde ispat eder. Sözlerdeki Meyve Risalesinde haşre dair çok meşhur bir misal. Nasıl ki bahar mevsiminde görüyorsun, ölmüş ağaçlar ve kökleri diriliyor, yaprak, çiçek ve meyve veriyor. Öyle de haşir bahara geldiği zaman ölmüş insanlar da dirilecekler. Çünkü o ağaçların dirilmesi nasıl ki bir haşrin vukuunu gösteren bir emare, bir işaret ise insanın haşri de o kudreti ezeliye için o ağaçların ihtivasından daha kolay ve daha zahirdir. Bu ve benzeri misallerle Bediüzzaman, aklın en çok zorlandığı meseleleri etrafımızda her daim tekrarlanan ilahi kanunlarla anlaşılır kılar. Son olarak şunu söyleyebiliriz. Risale-i Nur sadece bir ilmihal bilgileri kitabı değildir. O, imanı hayatın merkezine yerleştiren, bireyden topluma, ahlaktan siyasete, ekonomiden eğitime kadar her alana ışık tutan bir düşünce sistemidir. İnsana ben Müslümanım demenin ötesinde Müslümanlık nedir, nasıl yaşanır sorusunun canlı bir şahidi olmayı öğretir. Yine sözlerden bu eğitimin özünü özetleyen bir ifade. Risale-i Nur imanı tahkikiyi ders verir ve imanın altı esasını Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve kadere imanı ispat eder. Ve imanı kurtarır, şüphelerden halas eder ve imanı gayet kuvvetli, parlak, delilli, tahkiki bir hale getirir. Kıymetli dinleyenler, Risale-i Nur, Bediüzzaman ifadesiyle imanı kurtarmak, hayatı anlamlandırmak ve ahireti kazanmak için yazılmış bir külliyattır. O, her birimize bu fani dünyada ebedi bir hayatın anahtarını sunar. Onu okumak sadece bilgi edinmek değil, bir idrak, bir şuur, bir marifet ve muhabbet yolculuğuna çıkmaktır. Bu yolculukta her sayfa bizi yaratanımıza bir adım daha yaklaştıran bir rehber. Her cümle ise karanlıkları dağıtan bir nur olacaktır.
Sözlerimi yine üstadın bir duasıyla bitiriyorum. Ya Rab, bizi Risale-i Nur'a talebe eyle. Onun anlaşılmasına ve yaşanmasına bizleri vesile kıl. İmanımızı tahkiki kıl ve bizi kendi rızan dairende yürüyen kullarından eyle. Amin. Hepinize nur ve hikmet dolu okumalar dilerim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.